Bizim için aşk, her bir kağıt parçasını değerli bir hazine gibi görmek ve onlara yeni bir hayat vermektir.
Bizim için aşk, gelecek nesillere bırakılacak mirastır.
Bizim için aşk, her canlının temiz bir çevrede yaşama hakkını savunmaktır.
Bizim için aşk, yeni başlayan bir hayata hoş geldin demektir.
Bizim için aşk, paylaşılan mutluluk anlarını çoğaltmaktır.
Bizim için aşk, doğayı korumak ve her gün yeniden yeşerten bir tutkudur. İşte bu yüzden hiç usanmadan yedi gün yirmi dört saat çalışıyoruz.